Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir videodan daha şu an Kırgızistan'dayım ve Kırgızistan'ın en turistik yerlerinden biri olan Bosteri'deyim yani. Bosteri diyorlar değil mi?
Ama Bosteri.
Evet, yani böyle nasıl desem Çolpan-Ata'ya böyle 2-3 kilometre yakınında bir yer burası. Bosteri'nin böyle en böyle turistik pazarına doğru gideceğiz yani. Pazarı derken yani böyle hani çok canlı bir ortam var. Orayı göstermek istiyorum. Normalde ben dün gitmiştim Seren'le beraber ama bugün Akgül arkadaşımızla beraber gezeceğiz orayı. Neler var neler yok onu da göstermek istiyorum size. Ama ilk önce size önceki videolardan izlediniz mi bilmiyorum ama Akgül'ü tanıştırmak istiyorum. Akgül, sen kimsin?
<laughs> Кандайсыңар? Мен Акгүлмүн. Кыргызстанда жашайм.
Heh.
Кыргызстандын борбор шаары Бишкекте.
Bişkek'te yaşıyorsun. Kaç yaşın var? Kaç yaşın var?
24 yaşındayım.
Yani 25 yaşı varmış. <laughs> Bu arada saçları da mavi.
24'te.
Mavi mi?
Yeşil.
Yeşil. Yeşil yani saçları da. Bugün Akgün'le beraber buraları gezeceğiz arkadaşlar.
Alo.
Neler var neler yok size göstermek istiyorum.
Чолпон кандайсыз? Жөнжө чалдыңыз беле?
Buralar nasıl, güzel mi? Gelmek isteyenlere ne söylemek istersin?
Çok güzel aslında yani. Yani doğal. Yani insan muhtaç olabilecek yani her şeyi var. Yani ne bileyim atraksiyon desen atraksiyon, doğal desen doğal.
Ne gibi atraksiyonlar var hocam?
Hocam mı? <laughs> Ya suda süzebileceğin yani muz, divan falan filan yani paraşüt. Mesela süslenip püslenme kızlar çoğu erkekler de isteyebilir. Öyle bir yerlerde var.
Diyelim.
Ne bileyim yiyecek bir kafe falan filanlar var. Gece kulüpleri var. Karaoke falan var yani her neyse.
Her şey var. Türkiye hakkında görüşlerini söyler misin? Merak ettim.
Yani Türkiye hakkında görüşlerim. Ya bir şey soruyu biraz açabilir misin yani?
Yani Türkiye hakkında ne düşünüyorsun?
Ya ben de ne duymak istiyorsun?
Yani Türkiye mesela, Türkiye denince sana daha önceden geldin mi Türkiye'ye?
Türkiye denince bana aklıma ne geliyor? Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul, Osmanlı zamanı, diziler, yemekler, kültür, bir de ne var?
Aklına ne geliyor daha önceden? Yani. <laughs>
Çok yani çok iyi insanlar, kalite.
Evet.
Çünkü yani bizim burada yani Türk malı çok yani beğeniliyor, kullanılıyor.
Hı hı.
Mesela ayakkabılar, giyimler, ne bileyim kullandığımız ürünler, makineler öyle.
Hı hı. Daha önceden mesela bilmiyorum yani ne kadar gördün ettin bilmiyorum ama Türk erkekleri yakışıklı mı?
Ya bence yani yakışıklı yoksa yakışıklı değil de diyemem yani. O şey insana insana göre değişir. Bir de benim bakış açıma göre değişir.
Sence? Senin bakış açına göre yani Türk erkekleri yakışıklı mı?
Ya bana göre herkes yakışıklı yani.
<laughs> Herkes.
Yani erkekler.
Tamam. Tam Türk erkekleri yakışıklı o zaman, sana göre herkes yakışıklıysa.
Evet yakışıklı. Hem kızlar da çok güzel aslında yani.
Evet.
Kızları.
Mesela ben seviyorum şeyi.
Kızları.
Oyuncu seviyorum. Söyleyeyim mi onun ismini?
Söyle. En sevdiğin oyuncuları söyle.
Aslı Enver.
Aslı Enver. Evet güzel. Bence de güzel.
Çok seviyorum. Fahriye Evcen sevmiyorum ya.
Fahriye Evcen. Niye sevmiyorsun?
Yok sevmiyorum. Bilmiyorum ya, sevmiyorum.
Bence o da güzel ama estetik yaptırdı.
Bana göre değil yani. Yani benim hiç tarzım değil yani böyle.
Ha, senin tarzı kimler?
Yani tarzım derken hani mesela bir yemeğe hoşlanıyorsun, bir yemeğe hoşlanmıyorsun da ama aslında ikisi de güzel.
<laughs> Ha. Peki sevdiğin Türk böyle oyuncular kimler?
Yani.
Erkek.
Erkek.
Burak Özçivit diyeceksin.
Yok onu sevmiyorum hiç de bile.
Murat Boz?
Yok onu da sevmiyorum. Ha, onu bilmiyorum bile.
Allah Allah. Başka?
Kimi seviyorum ben oyuncu olarak? Ha. Ya bir tane bir şey dizi var. Yargı diye. Orada şey Pars Savcı diye birisi var.
Hı hı. Ben bilmiyorum.
Onu yani.
Ben bilmiyorum o diziyi.
O böyle çok karizmatik.
Ama bence Kırgız kızları güzel yani. Hani Kazakistan kızlarından daha güzel bence. Bilmiyorum. Belki Kırgızlar daha çekik herhalde.
Ya bir şey diyeceğim yani arkadaşlar.
Söyle.
Burada yani kurgu. Ben böyle yani normalde bu genel benim yoksa Kırgız yani insanları yansıtmıyor. Sadece verdiği sorular cevap veriyorum yani o kadar. Böyle yorumlar demeyin yani. <laughs> Negatif yorumlar yazmayın.
Mesela Türkiye'deki insanlar hani bazen merak edebiliyor.
Ha.
Mesela Kırgızistan'daki insanlar Türkler hakkında neler düşünüyor?
He.
En sevdikleri neler hani veya vesaire vesaire.
Hı.
O yüzden zaten ben sana bu soruları soruyorum.
Evet.
Sen de hani yani senin görüşün aslında Kırgızistan bir görüşü değil ama Kırgızistan'da yaşayan bir insan olarak senin bu görüşlerin böyle yani.
Ha. Evet. Tamam o zaman sorabilirsin. Ne istediysin.
Tamam.
Ben de yani
Pazarda neler var neler yok size gösterelim. Burada Bişkek'e gidebilirsiniz otobüs ve dolmuşlarla beraber. Fiyatı ne kadar bilmiyorum ama uygun yani. Hani 300-400 som falandır yani en fazla. Şuradan şimdi böyle bir yer var ve böyle bir yerden böyle pazarına doğru, daha doğrusu plaja doğru gidiyoruz arkadaşlar. Köşe başlarında da böyle marketler var.
o çalışıyor mu şu an?
Çalışıyor şu an.
Dedikodu yapıyorum o zaman söylemeyeceğim.
Dedikodu yap söyle.
Her şey güzel, ne bileyim böyle.
<laughs> Dedikodunu yakaladım.
Balıklar uçar.
Balıklar uçar.
Balıklar uçar, kuşlar gezer.
Balıklar mı uçar?
Evet.
Mesela burada ne bu? Nedir bu hocam?
Bozuy. Bozuy.
Nedir bu hocam? Bozuyu nedir?
Bozuy. Bozuy.
İnsanların yaşadığı bir yer.
Ооба, биздин ата бабаларыбыз жашаган жер, азыркы учурда да жашайбыз, ушул жердебиз.
Yani
Бул аябай кандай айтсам, архитектуралык жактан алганда өтө туура салынган үй да.
çok hızlı konuşuyorsun, dur. <laughs> Ha diyorsun.
Diyorum
Anlamadım gerçekten. Biraz da size fiyatları göstereyim. Mesela bu samsa değil mi?
Hı.
Samsa oluyor. Bu ne oluyor? Bu da samsa mı?
Kurnik.
Kurnik. Kurnik. Kurnikle farkı ne samsanın?
Hamurunun yani farkı.
Hamuru farklı. Mesela bu
Hem yani içinde yani bildiğim böyle tavuk eti, tavuk yani tavuk.
ha, tavuk var bunda. Bunda kıyma var. Anladım. Bu kaça som? Bu 60 som, bu ne kadar? Bu da 60 som. İkisi de 60 som. Burada da peraşki satıyorlar. Buna peraşki diyorlar arkadaşlar. Rus böreği oluyor. Azerbaycan'da da çok fazlaydı. Tatil yapabileceğiniz ucuz bir yer. İran'dan sonra böyle yani ucuz bir tatili yapmamıştım yani. O kadar söyleyeyim size. Nedir hocam bunun adı? Dönme dolap diyoruz biz. Siz ne diyorsunuz?
Ne diyoruz biz ya? Karusel diyoruz Rusça.
Bu dönen şey.
Ya karusel diyoruz yani.
Kırgızca söyle.
Öyle değil mi ya? Lütfen şunu siler misin yani?
<laughs> Neden sileyim?
Ya çünkü bilmiyorum gerçekten ne olduğunu.
Bak mesela böyle silah atıyorlar. Kaça som? Kaç? 50 mi? 50 sommuş. Bir tanesi mi? 5 som bir tanesi. Kazanırsam da hediye var. Bakalım atalım haydi.
Aa, vurdu.
Ver onu ver.
<laughs>
Arkadaşlar bu ara vurduğum şeylerin hepsini onun guest house'una bağışlayacağım. Sana vereceğim hepsini. Haberin olsun. Bir tane vurdum bak. Bağışla derken yani hediye edeceğim yani. Yanlış anlaşılmasın. Bu arada ikinciyi de vurdum arkadaşlar. 3. 3 oldu. <laughs> Şimdi diyecekler bizi batırdın anasını satayım.
Şu an diyorlar lan yürü git buradan. Hepsi <laughs>
3 tane vurdum. 3 tanesini almam lazım.
Nasıl yani 3 tane vurman lazım?
Konuşsana. 3 tane vurdum ben. Onları bana vermeleri lazım normalde.
Şunları mı?
Evet.
Onlar verilmiyor ki yani, sen 10 tane aldın ya.
Hı?
10 taneyi o vurup bitirirsin, sana hediye veriyorlar.
10 tanesini de.
Evet.
Ya ben keskin nişancı mıyım? Nasıl vurayım ben 10 tanesini?
Yani böyle kurallar.
<laughs> Ha.
O verilmiyor. Onu zaten geri koyuyorlar, bir de şey, recycling kullanıyorlar.
Allah Allah, çok saçmaymış ama. Çok saçmaymış ama bu.
Saçma değil yani.
Normalde vurduğunu alman lazım. Peki şunlar kança acaba?
Yapıyorlar ve onları
Sözünü kestim.
Vermiyorlar ya, gerek yok.
Bunlardan vermiyor.
Шарик.
Kança kança.
100 сом.
100 som ha, çok diyorsun ya. Kaç tane atıyoruz?
Kaç tane
Kaç tane atıyoruz?
Экиден жогору приздер болот.
Ne diyor? 2 tane atıyorsun.
ya diyor ki yani iki tane şey yaparsan yani sana gift olur. Ekini atsa belek veriliyor.
Böyle atıyorsun. Hatta şuraya da soracağım, dur. Atıyorsun, vurduğunu alıyorsun herhalde. Kança som?
100 сом, 100 сом.
100. Bunları 5, 6, 6 tane atıyorum değil mi? 6.
Алты.
Vurduğumu alıyor muyum?
Алтоо 300 сом.
Rusça sevgisini
Yok yok. Ben bunu attım. Tamam mı? Attım bunu. Bunu ben vurdum. Vurdum bunu. Onun parası yani hediyelerini alıyor muyum bundan? Bundan alıyor muyum bundan?
Алтоону. Баарын.
Tamam, bundan alacağım mı bundan?
Баарын тең.
Altısından vursam alıyorum.
Ооба.
Altısını da.
Ооба, алты.
Abi altısını nasıl vurayım ya? Survivor mı oynuyorum ben? Sen böyle çek.
Şuna.
Çok ucuza gitti yani tepeyi. Seren gel. Bir. Onu kaptım. Orayı da çek de atarken.
Aa.
Oldu mu?
Dur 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 bekle.
İki kaptım. Yani iki tanesini attım. Bir tanesini alabiliyorum. Hadi bakalım.
Çok güzel ya.
Bir son versene.
Ya buna 100 som mu verdin gerçekten?
Ha. <laughs> Ne yapayım, çocukluğumu yaşamayayım ya. Böyle atıyorsun değil mi bunu?
Kırgızca.
Atıyorum bak.
Gel 70'e anlaşalım.
Gitti.
70'e anlaşalım.
Gitti.
Ha? 70'e anlaştım. Bana 70 yaptı.
Aa, 70 mi yaptı?
Rahmat, sağ ol canım.
Aa, senin reklam bak. Gören herkes bu çocuğa gelsin. Adın kim?
Bayış.
Bayış. Bayış'a gelin arkadaşlar. Hadi bakalım gidiyoruz. Sağ ol. Ben sana hediye ediyorum ha. Gelen hostelde yani kaldığın yerde insanlara böyle <laughs> bilmiyorum ne işe yarar. Ama yani kullanırsın belki. Arkadaşlar biraz da böyle hediyelik eşyaları size göstermek istiyorum. Neler var neler yok diye. Ucuz gerçekten yani hani söylemek gerekirse. Mesela atıyorum bir tane magnet. Kaça som? Mesela 100 som arkadaşlar, yani 1 dolardan biraz fazla. Sence pahalı mı?
Yani pahalı değil yani.
Bence de. Bu da 150 som, yani 2 dolar civarında.
Bak mesela ne?
İstanbul. Ha. Antalya'da. Ha, Kemer'de.
Aa ne güzel.
Süpersin. Memnun oldum. 100 som olur mu? 100 som.
Çok tatlı ya. Adın kim senin?
Bekzat.
Bekzat. Benim de Seren.
Behzat yani. 120. Gel bak, elini uzat, elini uzat. Elini uzat. Gel. 110, 110, 110.
130.
110.
130.
Ya 120 dedin, 130 diyorsun. 110. İki tane alacağız. 220 olacak, anladın mı?
20.
110.
20.
Çok şey yani ödüyor yani. Burası durmaktan çok şey pahalı yani.
Tamam canım. Mavi.
Ya sen de hemen biliyoruz zaten yani. Bizim de paramız az o yüzden. <laughs> Dondurma yiyeceğiz.
Tabii.
Bakalım nasıl yapıyor.
Çevireyim mi?
Çevir.
Bunu biz pişmiş dondurma diyoruz yani çok lezzetli.
Ha.
Yani böyle fresh olan meyveleri, sebzeleri alıyoruz. Sebzeleri değil de sadece meyveleri alıyoruz ve şey yapıyoruz.
Ha, sebze de alıyorsunuz. Marul.
Yok, sebze almıyoruz yani.
<laughs> Son halde böyle dürüm gibi yaptılar. Bakalım tadı nasıl? Gerçekten merak ediyorum yani.
Dürüm derken yani ne o?
Dürüm ya yani böyle tavuk dürüm falan olur ya, lahmacun gibi. <laughs> Dürüm yani, dürdüler yani böyle. Şöyle hazırlandı şu an, böyle sosla döktü. Böyle tadına bakacağım.
Çok lonca koştu. Kivi koştu.
Güzelmiş bayağı. Arkadaşlar böyle dondurma bayağı lezzetliydi. Ve burada böyle mesela hani her şeyi <laughs> yapabileceğiniz böyle aktiviteler var. Şurada da gözlükler var. Gözlükler ne kadar acaba ya? Sorayım bakayım. Salam. Kaçı som? Kaç? Kırgızca söyle. Ha, 450. 450 som yani 5 dolar falan. Bunlar da 200-250 som civarında arkadaşlar. 2-3 dolar civarında. Şunu neden yaptıklarını hiçbir zaman anlayamıyorum. Boks makinesine falan vuruyorlar.
Bu şekilde. Beğendin mi?
Ay son kentimele sonun. Son balmuzak ken.
Ha?
Sonun balmuzak ken.
Yani ne demek oluyor? <laughs>
Çok güzelmiş.
Çok güzel. Burada da böyle yine restoranlar falan var. Bak bunlar şey Çin'den gelen değil mi bu? Çin'den gelen şeyler oluyor.
Yani çoğu zaman bizim yani çoğu zaman yani Çin malı, Türk malı, İtalyan malı kullanıyoruz.
Ha, siz daha çok onu kullan. Bu acaba ne kadar ya? Kança som? Kırgızca söyle. 380 sommuş. Bu arada bir arkadaşımız daha bizde. O da saz çalıyormuş. Onu da göstereyim. Remzi gel.
Merhaba arkadaşlar.
Remzi.
Benim de kanalım var.
Kendini tanıt.
Yolların Hikayesi kanalım. Ben de 2 ay oldu yollara çıkalı. Yürüyerek otostopla dünyayı geziyorum. 6.
Aha.
ülkemdeyim. Evet.
Ha, dur dur dur, çek çek. Ha.
Aa, teşekkür.
Ha.
<laughs> Çok çok teşekkür ederim.
Bu bürkütmeyeceğim ne?
Evet. Şap, şap.
Kuş kuş. Ne kuşu bu? Kartal.
Biraz daha eğer biraz daha yakınlaştırırlarsa cebinden 200 som
Bu ne kuşu? Adı ne? Adı ne?
Kartal bu küçük.
para çıkacak.
<laughs>
Aa.
Uzaklaş.
Ha.
Türkiye'de bankada çalışıyordum. İşi bıraktım, evimi bıraktım. Çünkü hayalim benim dünyayı gezmek. Dünyayı gezmek için yollara çıktım.
Hı.
Sonra İbrahim'i gördüm. Onu internette yazdım. Sağ olsun hemen cevap verdi.
Hı hı.
Gerçekten. Şimdi onunla buluştuk.
Hı hı.
Kırgızistan'ın bir şehrinde.
Hı hı.
Evet, benim mottom, sloganım yollarda buluşalım.
Hı hı.
Onunla da yollarda buluştuk.
Evet. Onlar da bir sosyal medyayla yani sosyal medyadan yazdı. Biz de bir yerde kalıyorduk. Dedim hani gel beraber kalalım falan diye. Öyle tanıştık. Şimdi daha bir 10 dakika önce falan buluştuk. Geziyoruz yani. Burada ne var ne yok size de göstereyim biraz daha. Dur bir saniye. Aç bakayım.
Ne ya?
Fiyatları göstereyim. Dur bir saniye. Bir saniye bekle. Ne oluyor bu? <laughs>
Ya bu porridge.
No.
Hani sütle şey.
Yani fiyatları şöyle söyleyeyim. 130 som.
Kahvaltılık burası yani.
Kahvaltılık 2 dolar 1 dolar civarında.
Türkiye'de.
Burada evet Türkiye 2 dolar civarına, 2 dolar civarında fiyatlar. 2 dolar, 3 dolar, 2 dolar, içecekler yarım dolar.
Ha?
2 dolar, 3 dolar civarında arkadaşlar. Yani gerçekten uygun bence.
Neydi bu şehrin adı?
İnanılmaz kalabalık ve hareketli bir yer. Şöyle size göstereyim.
Yani.
Sen de buraları ilk defa geziyorsun herhalde.
Yani ilk defa değil de yani sık gelmiyorum.
Ya şurada ya şu dikkatimi çekti. Bu döner mi yapıyorlar burada?
Bu şaurma.
Şaurma abi, döner bildiğim bu. Baksana ya.
Döner.
Ha?
Döner.
Da döner, şaurma, şaurma.
Şavurma ha. Ya döner bu ya. Şavurma değil bence.
Döner, şaurma.
Bana göre döner.
Ya bak bir şey diyeceğim. Bu o kadar çok dolu oluyor ki.
Hı.
Yani böyle ağzına bile sığmıyor. Ama döner bence böyle çok küçük yani böyle.
Anladım.
Ya büyük bir yer.
Yo, zurna dürüm diye bir şey var biliyor musun? Zurna dürüm.
Kırgızistan büyüklüğü ya.
Bak böyle. Bak buradan buraya kadar zurna dürüm yapıyorlar.
Ya bak.
Döner.
Normalde şaurma nasıl? Buradan buraya kadar yani normal bir şaurma.
Hı.
Onun daha büyükleri de var yani. Zurna dürüne falan filan gerekiyor yani.
Hı. Kaça som bu?
Döner.
200.
Yeah, 200. Yeah.
Abi 200 som yani 2 dolar ya 2,5 dolar civarında. Şimdi gidiyoruz daha böyle bir yürüyüş yolu var. Yürüyüş yolundan şöyle gidelim bakalım başka neler keşfedeceğiz. Hı.
Her şeyi bulabiliyorsunuz diye demiştim ya.
Hı.
Hatta şey kanıtı yani masaj bile yaptırabilirsiniz.
Ha burada masaj yapıyorlar. Ne masajı?
Gelin hadi. Ne masaj istiyorsunuz?
Bak bak.
Kaça som? Türküz.
O zaman gelin Türkçe konuşalım.
Sen
Ben Türkiye'de çalıştım, çok çalıştım.
nerede? Antalya'da mı?
Antalya'da çalıştım, evet tabii.
Herkes Antalya'da çok böyle masaj.
Belek'te çalıştım, Belek'te çalıştım.
Belek'te çalıştın. Kança som ne kadar?
Bir canım, bir canım. Bir saat.
1500 som.
1500.
1 saat 1500 som. Kança som? Kırgızca söyle. 200. 200 soma böyle 5D enerjisini yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Burada kulüpler falan da var değil mi?
Evet kulüpler de var. Kahvaltı yapabileceğiniz yerde karaoke var. Yani her şey var.
Evet.
Her şey alabilirsiniz.
Kalabileceğiniz her yer var. Bosteri House.
Yani her şey var.
<laughs> Şimdi bu plajın öteki tarafına doğru gidiyoruz. Biraz da size orayı göstermek istiyorum. Çünkü ben böyle başladım. Biraz tersten geldim ama şimdi biraz daha ileri doğru gidip oradan da çekim yapacağım.
Şununla tutuyorlar ve şey gift alıyorlar.
Hediye alıyorlar ama benim hediyemi vermediler. 3 tane vurdum. Sana verecektim bir de.
Şey hayırlı değilmiş yani. Kısmet değilmiş yani.
Vallahi kısmetin yokmuş ha.
Bak orada ne yapıyorlar? Gel.
Ha gel. Geldim. Ha ATV'ye biniyorlar. Nereye? Bekle dur. Selamünaleyküm.
Kançam yok.
Kança som.
Akçam yok. Beni alır mısın?
Kança som.
Akçam yok. <laughs>
Lan bir dur lan, Allah seni ne yapsın gitti ya.
Ya bu bir espriydi. Bir dahakine soracak.
<laughs> Şurada zaten baksana. Şurada çocuk ha orada şey yapıyorlar. Kança som? 700 som. 200. Ne kadar dolanıyor? Kaç dakika? 5. 5 dakika. 5 dakikası 200 som. Ben hani bilmiyorum da 2,5 dolar 5 dakikası. Normalde 2,5 dolara hiç böyle turistik bir yerde böyle bu kadar fiyata bilmiyorum bulabilirsin misiniz yani.
Bu ne şimdi?
Dur bunu çekeyim bir dakika.
Tavuk. Tavuk? Tavuk. Ha, tavuk yapıyorlar. O kança?
Bu kança som.
300. 6 tanesi 300 som. Bekle şimdi burada mangal yapıyorlar. Ne kadar şişi merak ediyorum.
Evet.
Aha. <laughs> Bulduk.
Buldum çok taptık.
Sen nerelisin?
Azerbaycanlı mısınız? Ha, neresinden?
Ha, neresinden? Hardan. Ha, Kazakistan.
Gürcistan.
Neçe fiyat? 270 bir tane böyle mi?
Yok, iki tane var içerisinde.
Ya bir tanesi
Hayır. Tamam, bir şişe 270
Neymiş?
gör gör.
değil mi?
Neymiş?
Bir tanesi 270'miş.
Hayır, bir şişe arkadaşlar
Bir şişe
Bir şiş.
böyle.
270.
Burada mesela kuru balık satıyorlar. Burada kuru balık kültürü inanılmaz fazla. Hatta sahillerde bile kuru balık satıyorlar.
Evet. Birayla çok yani içiliyor.
Neden hocam? Kuru balık.
Birayla içiliyor.
Ya birayla bunu böyle içiyorlar değil mi?
Yani birayla evet ya.
Yiyorlar pardon.
Bira içiyor sonra bunu yemek istiyorlar.
Hı hı. Patates satıyorlar böyle bu şekilde.
Canım o patates değil, şu patates.
Ha bu patates bu nedir hocam? Sosis gibi böyle. Kança som?
100 som. 100 som.
100 som. 100 som abi. Daha ilerliyoruz böyle. Sahilin bölümüne geldik. Burada mesela jet ski falan yapabilirsiniz. Hatta biraz şöyle sahile gidelim gel.
Gidelim.
Ama böyle aşırı ferah ve aşırı güzel bir yer bence burası. Arkadaşlar bu arada burada böyle nasıl desem sahilde böyle jet ski'ye binebiliyorsunuz. Yani ben bilmeyeceğim ama sizin için hani merak ettiğiniz edersiniz belki diye. Jet ski kaça som?
Oğlum.
<laughs> Onlar fiyatını soracağım da oradan oraya gidiyor.
Ne oldu?
Hello bro. Kança som jet ski?
5 som. 5 som.
5 500. Kança dakika? Kança minut? 5. 5 minut 500 som. 10 minut 1000 som. Yani 500, yani 5 dolar arkadaşlar. 5 dakikası 5 dolar. Dans.
Bak.
Dans hadi.
Скажи мне.
Dans yok mu dans? Burası sahil bölümü. Yani hava karardığı için biraz daha böyle insanlar azaldı. Burada mesela meyveler satıyorlar ve fiyatı ise bunun mesela fiyatı 100 som, yani 1 dolar. Buradan tüm Türk milletine söylemek istediğim bir şey var mı? <laughs>
Кыргызстандан салам. Кош келиңиздер. Ар дайым силерди көргөнгө кубанычтабыз.
Heh.
Дайыма жан дүйнөбүз менен силердин жашооңорду, кандай айтсам, болгон оорчулуктарыңар жана жакшылыктарыңарга сүйүнүп турабыз.
Haklı. Ne söylüyorsa haklı.
Yani diyorum ki yani selam söylüyorum ve aynı zamanda da ne kötü bir şey olsa da yanınızdayız, iyi bir şey olsa da yani hep seviniyoruz yani herkes.
Yani diyorsun ki söyle. Biz de aynı şekilde Kırgızistan aynı şekilde kötü bir şey de iyi bir şey de olsa her zaman yanınızdayız.
Çok yani çok sağ olun.
Rica ederim. Her zaman. <laughs> Ya sen böyle misafirlerine böyle hiç mi bakmıyorsun ya?
Hep bakıyorum sadece yani şu an Şamal House o kadar ünlü ki herkes böyle bende kalmak istiyor, o yüzden yani hep telefonda.
Hani nereden bakıyorsun ya? He, o yüzden bir önemimiz yok yani.
Yok ya var ya.
<laughs> Allah adam düşüyordu.
Ya böyle bir çalışıyorum aslında.
Hı hı.
Yani hem Hem buraya hem buraya da yani bir 50-50 olmaya çalışıyorum.
Yani anladım anladım, tamam. Ya buranın suyu da bu arada böyle nasıl desem bayağı soğuk arkadaşlar.
Bak orada insanlar hala şey yapıyor.
Hala yüzüyorlar. Ben burada insanlar nasıl yüzüyor bilmiyorum. Çünkü ben 10 dakika falan yüzdükten sonra böyle titremeye başlıyorum yani. Çok soğuk burası.
Aslında yani ilk 10 dakikaya soğuk gözükebiliyor. Ama daha kal
<laughs>
ama var ya, daha kaldıkça şey oluyor yani, güzel oluyor.
Yapma. Ha, güzel oluyor.
Ama baksana şu an ılık yani.
Evet, şu an biraz ılık.
Hem bu şeyin sağlıklı. Hani bizim de şeyimiz için sağlıklı. Mesela bazı insanlar yani böyle dökülüyor ya, dökülüyor ya her gün yani ne bileyim her sabah böyle fit olayım diye soğuk su döküyor ya.
Aha. Hı hı. Hı hı.
Öyle hesap yani.
Ha.
Hem bu şey göl tektonik ya. Hiçbir su çıkmıyor ama o zaman da bile yani kendi kendisini temizleyebiliyor.
Hı. Evet, evet.
Şöyle yapma zaten.
Tamam bırak ya, şu dedin bana yani şey yapma yani, neyse.
Yok. Ya böyle ucuza al, ucuza al çünkü ben yani baksana Türkçe konuşuyorum.
Arkadaşlar bu videom ben
Kırgızca сүйлөшсөм эмне болот азыр мен böyle İbrahim İbrahim keşke Kırgızca сүйлөп берсем эмне кыласың?
<laughs> Tamam. Arkadaşlar bu arada bu videonun sonuna geldik.
Ha.
Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı, zili basmayı, like atın arkadaşlar.
Evet, her şeyi yapın arkadaşlar.
Paylaşın paylaşın.
Bu arada teşekkür ediyorum.
Arkadaşlarınızla paylaşın ki. Yani böyle diyeyim. Yani siz izleyin, arkadaşın evinize gidin, onu şey telefonu alın, ayrı izleyin. Sonra annenizin, abinizin böyle yani.
Yani bacınıza yollayın. Herkes herkese yollasın arkadaşlar. Ben daha Kırgızistan'ı gezmeye devam edeceğim. Bu arada size işte Bosteri'de ucuz bir şekilde Türk lirasıyla tatil yapabileceğiniz çok güzel bir yeri size böyle göstermeye çalıştım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay, görüşmek üzere.